Merhaba, merhaba arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dolarlık bir airdrop var. İşte yirmi dolarlık e, tokenlerini verecekler. MetaMask e, tokenini. İşte bu token için e, bu airdrop'a katılmak için üç tane uygulamanızın olması gerekiyor. Twitter, Telegram ve Trust Wallet gibi bir cüzdanınız olması gerekiyor öncelikle. Şimdi katılma için Telegram'a giriyoruz. MetaMask bot botu buluyoruz. Fark ettiğiniz gibi yetmiş iki saat sonra bana verecek. Başa gelelim. Bir dakika. Start'a başlıyoruz. Basıyoruz öncelikle. Sonra bu verilen rakamları giriyoruz. Ki robot olmadığınızı belirtmek için. Sonra böyle bir yazı çıkıyor. Ya varken yirmi dolar ve her referansınıza beş dolar verilecek. Sonra Next'e basıyoruz aşağıda tam şu policy'nin olduğu yerde. Orada next butonu olacak. Next'e bastığınızda grup, herhangi bir gruba katılıyorsunuz böyle. Basıyorsunuz. Grup bile mesela basın. Mavi olanlara. Sonra join'e basın ve çıkın. Sonra yine next policy'nin olduğu yer, şu en alttaki butona bağlı olduğu yerde next butonu olacak. Sonra Twitter'a basacaksınız. Twitter'a girmek için tap diye giriyorsunuz. Böyle orada takip, oradan takip atacaksınız. Ve retweet edeceksiniz ve beğeni atacaksınız. üç tane de kişi, üç kişiyi de e, şey yapacaksınız. üç kişiyi de yorum etiketleyip yorum yapacaksınız. Sonra zaten next aşağıda, yine en aşağıda next butonu olacak. Ee, ona da bastığınızda isminizi, ismi, Twitter isminizi isteyecek. Onu da kendinizi etiketleyip gönderdikten sonra next, e, sonra YouTube kanalınıza, kanallarına abone olmanızı isteyecek. Sonra YouTube'a basacaksınız. Tak diye YouTube'dan oradan da takip edeceksiniz. Sonra next, sonra YouTube isminizi, sonra it's almost done diyor mesela. Sonra buradan heh, bu önemli. Bunu nasıl alacaksınız? Kontrat adresi önce bir dakika. Kontrat adresi bulmamız lazım. Katıldığınız gruba gireceksiniz. Kontrat adresi şurada, fark ettiniz mi? Kontrat adresi yazıyor. Kontrat adresi yazıyor. Bak şurada. Onu kopyalayacaksınız. Trust Wallet'e geleceksiniz. Bir dakika.
Şöyle şuraya geleceksiniz. Ekle tokene basacaksınız. Buraya yapıştıracaksınız kontrat adresini ama Ethereum'dan değil. Bak Ethereum yazıyor ya, Ethereum'dan değil. Smart Chain'e gireceksiniz. Smart Chain'i bulacaksınız. Bunu bulacaksınız. Buradan bastığınızda kontrat adresi direkt çıkacak. Tamamlandıya basacaksınız. Sonra bir dakika. Sonra MetaMask'a şurada kopyalaya var. Kopyalayacaksınız. Sonra bota yine geleceksiniz. Bunu e, işte az önce kopyaladığınızı yapıştıracaksınız ve e, tebrik edecek sizi. Ve hallettiniz ve on milyon MetaMask size verecek. Bu da yaklaşık yirmi dolar veriyor ve referans başına şey verecek. üç milyon MetaMask verecek. Bu da beş dolara tebakül tekabül ediyor. İşte bu da referans linkiniz zaten şey diyor, referans yazıyor. Ve buradan al, sonra yetmiş iki saat sonra paranızı çekebiliyorsunuz. Hmm, bir dakika.